Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Forza Horizon 5 tek kişilik veya online nasıl oynanır ve bunu bedava şekilde nasıl yapılır, bunları sizlere göstereceğim. İlk öncelikle buradan Steam Tools'umuzu açıyoruz. Ben bunların zaten indirme linkini videonun açıklama kısmında veririm. Şöyle Forza Horizon 5'i indireceğimiz site Manilua. Sizde muhtemelen burası kayıt olmayacaktır. Çünkü ben bu siteye daha, yani bu siteye değil, bu Discord'a daha önceden girdiğim için ve şu an bu Discord'da davet izinlerini kapattıkları için çoğu kişi şu an giremeyecek. Ben sizlere şöyle bir şey buldum. Yani Forza Horizon 5'i indirmek isterseniz şuraya abone olduğunuza dair bir kanıt, yani bir fotoğraf göndereceksiniz. Ben de size otomatikman abone rolü verdikten sonra ben bu videoyu yükledikten sonra muhtemelen şuraya bir Forza Horizon 5 diye bir yer açacağım. Siz de oradan oyununuzu indirebileceksiniz. Şöyle neredeydi sitemiz? Bakın buraya geldik. Forza Horizon 5. 6'sı da var ama yani daha çıkmadı. Şöyle biz şunu geliyoruz, indiriyoruz buradan. Ben size hatta bunun canlı canlı bağlantısını ve nasıl indirileceğini şöyle bir tane kanal açalım buradan. Forza Horizon <laughs> 5. Şöyle metin kanalı açtım. Ben bunu hatta şöyle davetler, izinler, gizli kanal yaptım. Buraya üye ekle, aboneler. Şöyle ekledim hatta. Buraya kanalı görüntüleme yasak. Sadece aboneler görebiliyor. Şöyle. <clears throat> Ondan sonra ben buraya geldim. Şöyle şunu bıraktım. Forza Horizon 5 şu anda bu. Şimdi siz bunu indirdiğinizde muhtemelen şöyle bir şey gelecek sizlere. Pardon, şöyle gelecek. Bunları alıyorsunuz. Şöyle buraya bırakıyorsunuz ve Restart Steam diyorsunuz. Ondan sonra Steam'iniz tekrardan başlatılıyor.
Evet, Steam'iniz başlatılıyor. Buraya ondan sonra geliyor. Forza Horizon 5. Ben bugün bayağı bir oynadım. Hatta Hogwarts normalde açılmaz. Denuvo'lu bir oyun normalde. Ve Hogwarts'ın nasıl açılacağı da nasıl oynanabileceğinin videosu da yakında geliyor. Çok kısa zamanda. Şunu ben durdurayım. Ondan sonra abi oyunu indirdik. Oyunu nasıl online oynayabiliriz falan filan. Bunlar aslında oluyor. Şöyle ben bunları senkronize edeyim. Heh, oldu. Abi oyunu indirdik. Nasıl online oynayacağız? Normalde bu oyun indiğinde siz online oynayamazsınız. Ben onun için de şöyle bir yöntem buldum. Bakın şuraya açıyoruz. Aa dur. Yanlışı açmışım ben. Bunları kapatabiliriz artık. Hı. Şöyle. Bir dakika, ben hemen onu tekrardan bulup geleceğim arkadaşlar. Çok kısa hemen. Evet, tekrardan geldim arkadaşlar. Şöyle bir şey gelecek sizlere. Ben nerede? Bakın, ben bunun şifresini de orada size vereceğim. Şöyle bir şey gelecek sizlere. Ondan sonra yapmanız gereken tek şey şu. Geleceksiniz buradan. Yerel dostlara göz at. Şöyle bir yer açılacak size. Ondan sonra bunları alıp buraya bırakıp dosyaları değiştir diyeceksiniz. Yani şu an ben fix'i yaptığım için değiştirmeye gerek duymuyorum. Durdur artık. Heh. Şimdi ben size oyunun nasıl çalıştığını, nasıl online olduğunu canlı canlı göstermek istiyorum. Şunları da kapatalım. Evet, şimdi bir oyunumuzu açalım bakalım.
Hiçbir şekilde bağlantıyı artık kesmeyeceğim. Yani bağlantıyı diyorum şeyi kaydı. Oyunun açıldığını görmenizi istiyorum. Yani nasıl online olduğunu falan. Ve bunu arkadaşlarınızla birlikte de oynayabiliyorsunuz. Yani onun da gelmesini isterseniz bir videoya like atıp abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. <clears throat> Şimdi bakalım. Oyunumuz açılsın. Oyun bende bu arada birazcık geç açılıyor. Yani bu yani sizin bilgisayarınızdan bilgisayara değişebilir. Yani bilgisayardan bilgisayara konuşamadım. Her neyse. Şimdi birazcık bekleyelim bakalım. Evet, şimdi açılmasını bekleyelim. Böyle bu arada GTA 5'i de bedavaya nasıl indirmek, konuşamadım amına koyayım. GTA 5'i de nasıl bedavaya şekilde indirebileceğinizi öğrenmek istiyorsanız son videoda var. Oradan indirebilirsiniz. Ben şey yapacağım. Ay, daraldım. Açıl artık oyun. Heh, devam et. Açıl artık. Gözünü seveyim hadi.
Açıl artık. Allah Allah. Bu oyun bende geç açılıyor. Yani bir tane arkadaşımla daha denedik yani bunun aynısını. Ona da yaptık. Yani onda böyle geç açılmıyordu. Yani niye bende geç açılıyor hiçbir fikrim yok gerçekten. Ama ben hiçbir şekilde videoyu kesmeyeceğim. Açıl artık Allah'ın belası. Heh, şükürler olsun. Evet. Arabam. Arabam Bugatti. <laughs> Geri. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Böyle hemen bir tura çıkalım bir. Hemen online olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Göstermek için can atıyorum hatta. Evet, oyunumuz açıldı. Sonuçta kimse yok mu lan şu anda? Heh, hemen hatta yanımızda bir kişi var. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Anlatmaya hiç gerek yok. Adam duraklatma <laughs> menüsünde hatta. Oğlum sonucuda çok az kişi var lan ama. Niye böyle? Neyse bir şuraya doğru bir gidelim. Belki adamlar gelir.
Ha, çokmuş lan, tam tam. Geliyorlar. Yani gecenin ikisini de çektiğimiz için çok kişi olmuyor. Normaldir ya. Umarım videoda kasmıyordur oyun. Yani büyük ihtimal kasmıyordur ya. Oyun harika arkadaşlar ya. Yani indirdiğime hiç pişman değilim. Evet arkadaşlar, adamlar burada. Çok kişi de var aynen. Arada Türkler de geliyor. Evet arkadaşlar, ben şu anlık oyunumuzu kapatacağım. Şöyle müfredat falan filan da diyor. Konuşamıyorum bu arada, yani çoğu kişi soruyor kekem hastası mısın falan filan diye. E, maalesef ki evet, yani bunun bir şeyi de yok. Bu arada bunu da yeni öğrendim. Şans çarkını çok hızlıca bir kasma taktiği var. Bunun da videosu çok yakında gelecek. Araçlarda da hiçbir şey yok. Ve çok hızlı level kasma taktiği de var bu arada. Onu da göstereceğim hepinize. Şimdilik videomuz bu kadar. Kendinize çok iyi bakmanız dileğiyle. Herkesin gözlerinden öperim. Bay bay.